Arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta Noob Pro ay Noob Pro ay Noob yeri neydi? Dur ben bakacağım. Yani Noob Pro Hacker diye yapacağız. Yani Dubai çikolatası yapacağız. <coughs> Arkadaşlar bu arada yani Noob Pro, Pro Hacker diye yap, yapmamı isterseniz başka bir şeyler de yapmak benden başka bir şeyler istem, istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yaparım. Evet. Çok güzel. Yaratıcı modunda yapacağım tabii ki de bunu. Hayatta kalmada yaparsam biteriz biz. Dünya oluşturulmuyor. Arası oluşturuluyor. Hatta bir videoda bir milyon tane T N T patlatır, patlatırım. Patlatacağım yani. yüz de olabilir. yüz de olabilir, bin de olabilir, on bin de olabilir. Yorumları yazın. Yani ne isterseniz yazın. Kaynaklar yükleniyor. Dünya oluşturuluyor. Yükleniyor. Haydi. Tamam. Biz bir alan bulmamız lazım. Dur. Ne yazayım? Yeşil, yeşil. Yeşil lazım ye. Ay yanlış yazdım. Yeşil. Okey. Cam da yaparız. Alalım. Beton, beton. Açık yeşil beton. Heh. Şimdi de içindeki kahverengini alacağız. Arkadaşlar. K V ya niye tut K V K V K V R G. Ya yanlış yazdım. Rengi. Kahve. Ay. Biz kendimiz bulalım. Siyah beton mu diyeceğim? Ne diyeceğim? Şunu alalım. Ne yapayım ya? Niye böyle? Cam bulmamız lazım, cam. Terden piş, pişeceğim. Ama hastayım. Dur ateşim var mı ona bakayım. Ya ellerim sıcak ki. Nasıl ateşime bakacağım? Yok ki cam. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şunu alalım ya. Kahverengiymiş. Böyle yapacağız. İlk nopundan başlayacağız arkadaşlar. Ya ben videonun dışında niye hazırlamadım? Neyse böyle idare ederiz. Ama biz büyük bir ada bulmamız lazım arkadaşlar ilk. Zaten noob'dan başlayacağız ya, burada yaparız. Şöyle. Böyle bir şey olacak. Hatta şurada cam olsun. Şöyle de üstüne biraz şöyle ekleyelim. Şuraya da koyalım. Oyun kasıyor. İçerideyim, oyun kasıyor. Çok saçma. İnternetin tam dibindeyim arkadaşlar. Oldu galiba. Güzel oldu da. Çirkin bir şey oldu ya. Bu ne? Şu an bir saçma sapan bir şey yaptık. Oyun donup duruyor. Bir şeyler yapamıyorum. Şimdi içini yapacağız. İç kısmını oyuna devam et.
Oraya da yeşil cam koyacağız. Aldık ya orada. <coughs> Bize mi patlatıyor bu ne ya? Hastayım. Hasta diye bu kadar abartmaya gerek yok bence. Ya numunu yapmaya çalışıyorum. Numu da oyun donuyor. O yüzden yapamıyorum. Şöyle. Artık hızlı yapacağım. Şu camları da koyalım. Şuraları da şöyle dur. Çok güzel. Burayı da yapalım. Çok güzel olmadı mı ya? Çok müthiş. Müthiş. Oy, Dubai'miz hazır. Camı da ekleyelim. Noob. Al sana noob. Noob. Noob'lar aynı böyle yapar değil mi? Böyle. Al sana noob şey. Şimdi de pro şeyin pro yapacağız. Pro çikolatası. Pro pro. Birazdan da hacker yaparız yani. Aceleci davranmayalım. Pro'ya ben çok emek vermek istiyorum. Olabilir mi? Şöyle izlemek için. Pro'da efsane bir şey olacak. <coughs> Hastalık beni tuttu.
Doğru yaptım galiba. Dur, ışığı açmam lazım. He, doğru düzgün ışığı açtım arkadaşlar. Işığı açmakla ne alakası var ben de bilmiyorum ama açtım. Ya bu garip bir şey oldu. Bu ne ya? Hem de biz bu bloktan niye aldık? Bir, bir videoda da bayraklar yaparım he. Dubai'miş, Dubai'miş. Bu ne? He, böyle koyacaksın işte. Ne güzel. Şöyle izlemek için Dubai'mizi. Dubai'mizin çikolatası. Ya bu niye bu kadar zor? İnsanlar o kadar koyar yapıyor. Ben niye yapamıyorum? Oyun kastığı için olabilir mi arkadaşlar? Bir sesini duyun ya. Güzel mi? Dur bir kısayım. Sesimi duyun siz. Allah. Yoruldum ya. Artık da burada terden su olacağım. Birazdan olabilirim. Akşam oldu akşam arkadaşlar. Ben, ben bir gün villa yapacağım he. Sizin için. Ya ben niye bu kadar heyecanlı geldim? Aslında ben dünyada o kadar heyecanlı değildim. Heyecan bastı bana. Burada çok büyük bir inşaat olduğu için hiç kimse sokamıyoruz arkadaşlar. Ben hariç. Burası çok kötü oldu, bu ne? Uyumamız lazım. Yatak alayım. Şu anda benim uykum geldi. <coughs> Geldim. Güzel olmuş mu? Tam olmuş. Son vlog. Şimdi de iç kısmını yapacağız. O yer çok zordu ya. Şöyle şekilli şu kollu. Şöyle şuraya da yapalım. Kırdım elleri. Şöyle. Dubai'ler böyle oluyor değil mi? <coughs> Beni en çok öksürük tutmuş. Şimdi anladım ya. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bayağı bir güzel. Ya ben kedi miyim bunu? Şöyle şekiller de ekleyelim. Çok güzel oldu. Müthiş oldu arkadaşlar. Bunu birisi görse yemek ister. Şu an ben yemek istiyorum. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Beğeni de bırakmayı unutmayın. Yani o kadar emek veriyoruz. Şurayı da yapalım. Çok güzel oluyor. Canım çekiyor. Valla şimdi sipariş edeceğim. Satılıyor mu ki? Neyse ben kafayı yuttum bugün.
Benim kafam karıştı şu an. Bunlar simsiyah ya, hiçbir şey görünmüyor. Bunlar kömür biliyor. İnsanlar demek kömür yiyor. Galiba yani, ben söylemedim. Şurası boş kalmış, onu yapayım. <coughs> Çok güzel oluyor. Yani o kadar güzel ki. Uf. Susmaya başladım. Bunu niye aldım? Bunu alacaktım. Çok güzel olmuyor mu arkadaşlar? Çok güzel. Bunu herkes beğensin. Bana yüz, yüz, bu videoyu yüz beğeni gelirse bunun devamı da gelir. Nefis. Süper. Vallahi süper arkadaşlar. Güzel. Çok güzel oldu. Olmadı mı? Çok kötü oldu. Hadi diğerine geçelim. Diğerine. De. Oyun benimle dalga geçiyor.
<coughs> Neyse arkadaşlar, ben bunu ben bunu yüz beğeni geldiğinde devamını yapacağım ya. İşte yüz beğeni geldiğinde en hacker'ını yapacağım. Yani. Abone olmayı unutmayın. Beğeni de bırakmayı unutmayın. yüz beğeni de bu, bu serinin devamı gelir. Ve bay bay. Abone olmayı unutma.